üç, iki, bir, kayıt oda vlogu başlasın. Burası giriş. Bornoz kapşon asılı. Buradan üst kata en büyük abimin yaptığı yatağa çıkıyoruz. Dağınık burası hala. Şöyle çekmeceler var. İçini açmıyorum. Şöyle. Şöyle burada da Utku abimin yaptığı yatak var. En altta da bir yatak var. Burada ben yatıyorum eskiden. Ama artık buraya geçtim. Burada ben çalışıyorum. Çalışma masam. Burada çantam var. Şöyle gösterecek olursam böyle. Burada içine açıyorum. İşte çalıştı, çalıştığım defterler falan. Bu da benim dolabım. Böyle çizim yaptım üstüne. Hem de kardeşimin doğum gününde yaptım bunu. Yani kafam esti, ben de yaptım. Burada da kilit var. Neden diye soracak olursanız söylemeyeyim. Burada annemle, annemin kitapları var. Kur'an kitapları falan. Şu en altta benim şeylerim var yine. Kitaplarım. Hmm, burada cam var. İşte cam. Normal bir cam işte. Sineklik. Şöyle çıkalım. Böyle gösterecek olursam böyle. Cam kirli. Ee, burada yeri var. Şöyle astık. Burada da Icardi, Mauro, Icardi, Mauro, Icardi. Ee, dur. Burada bir şey yoktu. Tamam. Üçlü demiştim herhalde. Demediysem. Burada Melodika, Melodika var. Tico Melodika. otuz iki tuş. Şöyle dur. Tek elle nasıl açacağım bilmiyorum. Burada da kaslı kollarım var tabii ki de. Hemen açıyorum hemen. Şöyle.
Şöyle. Şöyle bir şey var. Daha net gözükecek olursa şöyle. Böyle bir borusu var. Boru. Yine net olarak şöyle yapabilirim. Şimdi iki dakika hemen çalayım. Çok sevmem bunun çalmasını. Zaten yapamıyorum. Şöyle yapayım. Durun. Şöyle. Bekle. Gel buraya. Bunu ağzımıza alıyoruz. Bu yere değmesi gerekiyor şöyle. Şuranın yere değmesi gerekiyor. Sabit durması gerekiyor. Yoksa çok fazla ses çıkmıyor. Hiç aram var mı derseniz hiç aram yok bunda. Birazcık çalayım. Göstereyim size. Yastık alalım, altına yastık. Şöyle. Yine ağzımıza alacağız şunu. Bunu ağzımıza alacağız yine. Neyse bu kadar yeter. Bir ara çok çalardım, çalardım bunu. Ama artık aram yok öyle. Böyle yine çıkarmayacağım, çıkaracağım, çıkaracağım. Neyse çıkarmadan koyalım. Sığmaz ki ama. Yine şöyle alacağız. Neyse ben bunu hallederim sonra. Şimdi boş ver orayı. İşte böyle şöyle şeyler var. Hmm, daha kart gösterebilirim. Kartlarım var. Şöyle dursun bir.
Zincirin anahtarı. Koleksiyon da burada. Hangi takımlısınız? Yazın yorumlara. Bak. Tadic var. Messi var. Torreira var. Hologram hem de. Haaland var. Öbür sayfayı açalım. Evet. Burada başka bir hologram. Mendy var. Rashford var. Elif Elmas var. Antony var. Ferdi Kadıoğlu var. Ben Galatasaraylıyım. Yine Elif Elmas. Tottenham var. Şu neydi? Hemen şöyle bakalım. İsmi gözüksün onun da. Neyse sonra bakarız. Darwin Núñez. Şunun adını yorumlara yazın. Tahmin etmeye çalışın. İşte Galatasaray şey var. Drogba, Nelson, Muslera, Barış, Boey. Yine Nelson, Muslera, Oliveira, Zaha, Kerem, Kerem Demirbay. Kerem Demirbay yine. Nelson, Bardakçı, Zaniolo, Zaha. Angelino, Boey, Nelson, Patrick Van, Barış Alper Yılmaz. Gururumuz. Demirbay yine. Patrick Van, Nelson, Muslera, Patrick Van. Şimdi Türk oyunculara geldik. Uğurcan Çakır, Uğurcan Çakır, İlkay Gündoğan, İlkay Gündoğan, Çak, yine Uğurcan Çakır. Salih Uçan, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu burada. on numara yine burada. Ee, Altay Bayındır. Neydi ya? Hemen onu göstermem gerekiyor. Neyse sonra gösteririm. Yine Hakan Çalhanoğlu. Merih Demiral. Ee, Altay Bayındır, Gökhan Zan. O öbür sayfada. Bu da öbür sayfada. Arda Güler, Merih Demiral.
Şimdilik Alaba, Messi, Ronaldo hem de nostalji kart. Sadio Mane, Bellingham, Vinicius Junior, Sadio Mane bu öbür sayfada. Bu Kam Camavinga, Kvaratskhelia. Bitmiyor, bitmiyor. Vinicius Junior, Gabriel Jesus, Alaba, Kevin De Bruyne, Sane, onlar Sadio Mane, Kvaratskhelia, Mbappe, Jesus, Bruno Fernandes, Mane, Messi.